Ho Chi Minh şehrinde yapılacak en popüler, önemli gezilerden birisi Cu Chi tünelleri. Şimdi ona gidiyorum. beş yüz seksen beş bin dongtu ücreti. Kaldığım yerden aldım turu. Birçok yerde tur ajantaları var. Yani oralara da bakılabilir. Tam bakmadım, hiçbirine sormadım. Direkt kaldığım yerden aldım. Yani ucuz mu pahalı mı bilmiyorum. Şimdi her zamanki gibi önce yolcular toplanacak tek tek. Sonra da yola çıkıyoruz. Ee, demek ki önce bizim buralardan başlıyor. Bui Vien.
Every bunker they design the tunnels.
İlk molamızı verdik. Bunun gibi birkaç yere uğrayacağız sanırım.
No machine. We make traditional
Şu duvarda görülen şeylerin nasıl yapıldığını adım adım gösteren bir atölye burası.
Yes, everyone, we go to the first table here is the painting step. And I would like to show you a and I will show you about inlay eggshell step.
Yumurtayla
On this step,
yumurtayla boyuyor sanıyordum ama yumurta kabuklarını yapıştırıyormuş. Birçok aşaması var. En son şurada suda sanırım bir hafta falan bekliyormuş herhalde. Yine böyle zımpara gibi bir işlemden geçiyor. Ve şöyle son derece güzel dekoratif ürünlere dönüşüyor. Bir hafta on gün sonunda. İşte şu anda taze taze yapılmış bir tanesi. Arkadaş cilalıyor galiba. <laughs>
take on the back in Vietnamese store.
Buralar atölyeydi dışarısı.
If you want to buy something, you can buy by cash or credit card.
Burası da store. Yani dükkan.
Visa, Master, PayPal app, no V A T or Shopee Card here.
Sorry.
Thank you and enjoy.
Oh. İçeride yani dükkan kısmında satışın olduğu yerde çekime izin vermediler. Bir iki saniye kaçak bir şeyler <laughs> çektim ama yani gösterebilmek isterdim. İnanılmaz çalışmalar vardı. Bunlar çok, ya bu en temel en basit. Öyle söyleyeyim ben size. Çok böyle detaylı çalışmalar var. Yani duvara asılacak tablolardan tabaklara neler neler böyle daha saksılar falan bilmediğim birçok şey vardı. Şimdi daha önce katıldığım turlarda da bunda da böyle turları bu tarz yerlere, işte üretim merkezlerinin olduğu yerlere falan hani uğrayarak biraz içeriğini zengin tutmak amaç, tam güne yaymak. Yoksa tur belki bir iki saatlik ama gidip göreceğimiz ana yer, ona işte bir şeyler ekleyerek tam güne yayma maksat. Ee, hani bak işte bak bu kadar uzun sizi gezdirdik. Biraz da tabii şey, bir şeyler e, satabilmek ya, ekonomiye katkı. Yani bu üretilen ürünlerden, işte güzel şeylerden Cu Chi belgeseli açtılar. Onu izleyerek gidiyoruz. yirmi dakika yolumuz varmış. Dışarıda da uçurtma şenliği midir? Ee, bir uçurtmalar falan var. Sıralar sermişler. Bir işler oluyor ama. Bir de otobüse binmiştim. Saat dört buçuk, üç buçuk saatte ancak gelebildik. Ee, işte yolcuları topladı. Resim atölyesine uğradık. Yolun bir yerinde de çok sıkışıktı yani. Böyle adım adım falan ilerleyebildi. Sonuçta üç buçuk saat sürdü. Ben bir saatte falan geleceğiz sanmıştım ama
Is also controlled by the U S soldiers. We just come out to this place and
rehberin anlatması bayağı uzun sürdü.
they just
Galiba her şeyi burada anlatıp sonra tek tek gezdirecek.
they got a beautiful life.
Şimdi Amerika'nın buraya gelmesinden önce başlamış. bin dokuz yüz kırklarda başlamış aslında buradaki tüneller. Şurada bir harita var. Orada birkaç yer gösterdi. Öyle çok küçük yedi kilometrelik önce yapılmış.
Vietnam, our country, only one country, no divide.
Birkaç köy civarında.
You intervene the war divide.
İşte Amerika geldikten sonra özellikle tabii çok yayılmış. Amerika şu haritada aşağı tarafları.
Same skin, same people. You understand what I mean?
Oralar Saigon şehri, yani Ho Chi Minh şehri.
Propaganda.
Oraları korumaya çalışıyor. Kırmızı yerde de bu Vietcong askerleri oralara yerleşmiş.
Come to your family, you are the local.
Daha çok tüneller orada. Amerika oraları bir türlü bulamıyor. Diğer yerleri falan e, aşağı yukarı işte keşfetmişler, ele geçirmişler, yok etmişler, bombalayarak falan ama kırmızı yerlerde bir türlü bulamamışlar.
They come to three thousand feet.
Üç kat yapılmış tüneller. Birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat. Şimdi Amerika'nın yoğun bombardımanından birinci ve ikinci kat etkileniyormuş.
If American soldiers come down, they get stuck by the good.
Ama üçüncü kat etkilenmiyor. O yüzden de çoğunlukla üçüncü kata erzaklar, askerler, işte okul, hastane, okul bile var içeride.
Finally, they small soldiers.
Hastane, işte sağlık e, malzemeleri falan oraya çekilmiş.
We call them tunnel rat. You know, tunnel rat, meaning the small soldiers.
Aşağı yukarı bütün odalar birbiriyle bağlantılı ha- halde labirent şeklinde ama çok karmaşık bir sistem.
A lot of tunnel rat right now, they are American soldiers,
Yani Amerikalılar içeri girse bile hani bulamıyor.
down to the tunnel.
O kadar karmaşık bir sistemleri var.
The tunnels too.
Vietcong askerleri bir delikten çıkıyor, ateş ediyor, giriyor, hop başka delikten çıkıyor. Çünkü aşağı resmen bir şehir. Hepsi birbirine bağlı. İşte mutfak da aşağıda. Aşağıda yemekler yapılıyor. Saat beş altı arası yapılıyormuş yemek sabah. Çünkü o saatlerde hani sis çöküyormuş. Sis çöktüğü için aşağıdan yemeğin dumanları çıkınca belli olmasın diye sisle karışık Amerikalılar askerlerin yerini keşfetmesin diye.
Water kilometers long.
Ayrıca tam olarak mutfağın olduğu yerden, yemeğin piştiği yerden değil de bambularla topraktan yaklaşık yüz metre ileriden çok başka, yani çok farklı alakasız yerlerden dumanları vermişler dışarı. Yani bom, Amerikalılar fark ettiğinde orayı bombalıyormuş. Boş bir araziyi falan. Bir vatan savunması için muazzam bir zeka örneği var burada. Buralarda tabii o zaman Amerika bombaları yüzünden hiçbir ağaç kalmamış aslında da. Şimdi tabii ağaçlandırılmış tekrar buralar.
Bu arada bizim gezdiğimiz yerler tabii şey, yani önlemi alınmış, korunaklı, mayından, her türlü bombadan temizlenmiş.
Something right here.
Ee, çok küçük bir alanı geziyoruz aslında biz. Burası çok geniş bir alan. Hala da bombaların olduğu yerler var.
Already camouflaged. They will pump the water down there. They throw the grenades down there.
Ee, bütün tünellerin yapılması yani yaklaşık yirmi yıl sürmüş. İşte ilk kırklarda başlamışlar aslında, ta altmışların sonlarına doğru bitmiş. Ee, ve şöyle diyor. Şimdi altı ay burası yağmur sezonu, altı ay kuru sezon. Hani yağmur sezonunda zaten kazamıyorsun, bir iş yapamıyorsun. Kuru sezonda kazdılar. Artı yağmur sezonu geldiğinde de tünellerin ıslanmaması için, böceklerin, yılanların aşağı kaçmaması için koruman gerekiyor. Yani çok olağanüstü zor bir iş yapmış adamlar yani. İnanılmaz bir direniş göstermişler gerçekten.
Czekam, aż ty wejdziesz.
Outside the city.
Bravo. Gayet düzgün indi. Gayet düzgün çıktı. Tabii. elli bin mi dedi, beş yüz bin mi dedi. O kadar ton bomba atmış Amerika bu bölgeyi. Dümdüz etmiş. Burada tuzaklardan biri var. Böyle. Yani yanlışlıkla bunun üstüne bastığın anda aşağı düşüyorsun.
Step on, not return.
Aşağıda da böyle saplanacak mızraklar var.
We use the bamboo trees and make the bamboos.
Bunun üstü de tabii şey, yaprak kaplı. Şimdi bu mızraklar düşen herkes de ölmüyor tabii. Kimi yaralanıyor. Onlar bizim için daha iyiydi diyor. Esir alıyoruz. Ee, işte konuşturuyoruz falan. Ve o mızraklara da şey sürmüşler. İnsan ve hayvan dışkıları. İşte şey, enfeksiyon kapsın, hastalansın. Hani şimdi bu tümsek şey, e, şimdi tüneller kazınca toprak falan çıkıyor.
They were sleeping or they were injured. They could not crawl in down.
Onlarla böyle yapay tümsekler oluşturmuşlar.
We confused the dog by chili and pepper and garlic powder.
Şey süsü vermek için ya işte burada e, bir şeyler var.
We mix that together.
Burada tünel var gibisinden.
We put inside dog because they come to the nose.
Delikler açmışlar hatta. Yani küçük bir tünelcik yaratmışlar.
And the dog allergic with U S and
Amerikalılar da falan buralara gelip buraları işte bombalamış, kazmış, eş, eşmiş.
which part got chili and pepper, that place got the people living.
Ee, tabii kenarlara, onu gören yerlere de asıl saklandıkları yerlerden çıkıp Amerikalıları öldürüyorlarmış.
Uh, you got it? So finally, we discussed, we use American
İşte Amerika böyle baş edemedikçe artık tünel bulduğu her tünele kimyasalı gazı basmış, su basmış.
shampoo, perfume, soap, whatever was belong to American soldiers.
Ee, ondan kaçmak için de üçüncü kata, en aşağı kata iniyorlarmış.
Like uniform, we collected them in America.
Orayı da şimdi hepsi birbirine bağlı ama birinci, ikinci, üçüncü kat, üçüncü katı ikinci katla bağlantısını kesebiliyorlarmış kapaklarla.
Die We cut the many pieces, we put inside the dog American.
Yani orada her türlü işte zehirden, sudan falan korunabilmişler. İnanılmaz bir sistem.
Every
Geziyoruz ormanda.
standing this side, you easy to look up the trees and leaves.
Bu da sniperların saklandığı delikmiş.
When American soldiers move closer, Viet Cong Sniper, grenades down there.
Bu orijinal boyutlardaymış.
The American parachute jump down, throw the grenades down.
Şimdi bunun içinde saklanıyor. Üstü kapalı tabi.
After attack, quick escape in emergency.
Kapak gibi bir şey. Onun da üstü yapraklar filan. Ses duyduğu anda uzaklardan artık uzmanlaşmışlar kulaklar filan.
That is a Viet Cong style. We call ambush static. Shoot and attack, escape.
Çıkıyor, ateş ediyor. İşte şuradan şu yöne, şu yöne, üç dört yönden ateş edip tekrar saklanıyormuş. Ve düşün ki bunun bir bağlantısı falan yok. Bu direkt şeyde yani. Toprak üstünde. Bütün gün buradasın. Şimdi sabah çok daha kalabalık oluyormuş. Biz öğlen turuyla geldim ben. Günde iki tur yapılıyor buraya. Ee, öğlen turu işte birde başlamıştı bizimki.
Viet Cong came down to because uh, we set up too much traps and landmines surrounding.
İşte alt katlara inen bir delik. Buradan çıkıp şuralardan ateş ediyorlarmış.
You got it? twenty, thirty minutes long, we set up a lot of traps right here.
Şurası, buna ne deniyor?
So American
Buralarda askerler böyle Amerikalılar ateş edip tekrar buradan şuradan aşağı gidip saklanıyorlarmış alt katlara.
boom, Viet Cong jump down here and escape. Uh, and bombs, chemicals, and the hostile life make them die.
Hamile kadınların çoğu ölmüş. Çünkü yeterli gıda yok diyor.
Not enough food.
Yaprak falan yiyorlardı. İşte yetişen bir kökler falan varmış. Onları toplayıp yiyorlarmış.
Kill a lot.
Bulabildikleri kadar. E, çocuklardan da çok ölen olmuş. Yani burada tabii kadınlar, çocuklar, burada bir yaşam var. on iki yıl sürmüş. Burada aileler, her şey var. Hastane var, okul var. Şimdi bu tüneller yapılmaya başladığında hani buralar yine böyle ormanlıkmış tabii. İşte Amerikalılar buralarda gezerken askerler falan hani o yüzden bulmakta çok zorlanıyor. Ve bulamadıkça da bomba yağmurunda tutuyor buraları.
Where the
Bütün buraları dümdüz etmiş.
they are the Viet Cong soldiers.
Yani burada hiç ağaç falan kalmamış aslında da. Onunla da baş edemeyince artık işte kimyasala falan başvurmaya başladı. Üç kuşak insanlar sakat doğdu, ölümler oldu.
Traps gallery,
Burada yine çeşitli tuzaklar var. Bunların üstü kapalı.
recycle for treatment. Clipping, armpit trap. When it step in the middle, two sides of the trap hit very strong to the armpit.
İşte bastığın anda çiviler saplanıyor.
Rolling trap. When it step in the middle, two sides of the trap rolling, hit to the legs, stomach, chest, and head like the body massage.
Bunlar burada e, şey sergilemek için bunların hepsini buraya yan yana koymuşlar.
The window trap.
Bunlar turistler için. Yani bu bu alanda bunlardan binlerce var her yerde.
They step in the middle, no way come back. Hit to the head, destroy the eyes.
Asker bastığında işte şu bacağına saplanıyor.
Okay.
Bazıları kurtulabilmek için ayaklarını, yani bacağını kesip çıkmışlar dışarı Amerikan askerleri.
Which one is your favorite one?
Şimdi Amerika'da burada çok kayıp verdi tabii Amerikan askerleri falan.
They, they need
Birçok kişi sakat kaldı. O kat kat fazlası da delirdi, kafayı yedi.
even American soldiers
Dönüşte hatta zaten o askerlerin psikolojilerini gören işte o toplum, onların yakınları, aileleri falan.
where they make this one in front of military.
Öyle işte Vietnam Savaşı, savaş karşıtı protestolar sayesinde artık bu savaş durdu. Burada
Very hard to recycle bomb or making the traps right here. They drop the water down to the place they cut just make the bomb cooler.
bu bölüm e, şey silah yapım, aynı zamanda silahların tekrar kesilip tekrar oradan silahlar yapılıyormuş.
One bomb like this, they need one and a half hours complete.
İşte metaller
After one and a half hours, they say, okay, sorry.
en zor bölümlerden biri diyor.
To get a bomb powder, making the landmine.
Ve bunu düşün, yerin altında yapıyorsun. Ses çıkarmayacaksın, yerini belli etmeyeceksin.
Bomb cells for three guys over there work from here, crawling to other bunker.
Sonuçta Vietcong askerlerinin Amerika gibi silahları falan yok.
There's a hundred bunkers were connected.
İşte olanları olduğu kadar kullanıyor. Birçoğunu da ele geçirdiklerini böyle dönüştürerek kes, biç, yapıştır falan yeniden silahlar üretiyorlar.
Nowadays, everyone look, they make them very tall. In the wartime, it was flat like this. And the tunnel right here also down.
Ve bunu yer altında yapıyorsun.
Yerini belli etmeyeceksin, ses çıkarmayacaksın.
Original size, forty percent smaller,
Silahları yanlış bir yerine dokunursan kesersin, patlayabilir.
sixty centimeters high.
Yüzlerce kişi ölebilir. İşte kadınlar da çalışıyor.
Last thing I want to tell you, America.
Bu bir tuzakları hazırlıyorlar. Bu o ilk baktığımız şeyin, deliğin, işte bu Vietcong askerlerinin girip çıktığı. Onun orijinaliymiş. Yani orijinali bu kadar. Şöyle bakayım, benim ayak kırk iki numara. Adamlar buradan giriyor çıkıyor ya. Ee, gerçekten çok olağanüstü koşullarda direnmişler. İnanılmaz bir vatan savunması. Vietnam'a bir kez daha saygı duymak için çok güzel bir nokta burası. İsterseniz atış yapabilirsiniz dedi.
Okay.
Şurada on tane mermi alıyorsun. Orijinal. Ee, Vietnam ordusunun mermileriymiş.
A K, they just got uh,
Ve orijinal silahıyla. O dönemin silahı mı bilmiyorum ama on mermi veriyorlar.
uh, one magazine.
Ne kadar?
If you take one magazine, thirty bullets, you can fill both.
altı yüz bin. İşte bir mermi altmış bin.
But A K, they have ten bullets.
Yani yirmi dört dolar. on atış, on mermi, on atış.
Okay, come on. American soldiers easy to follow our steps.
Şu tarz sandaletler giyiyormuş askerler. Neden diyor şey Amerikalılar gibi işte bot giymiyorlardı. Amerikalıların aslında bot giyme nedeni diyor işte tuzaklardan korunmak. Çok sert e, bir cisim olsun ayağında da hani e, çeşitli tuzaklardan korur. Böcek ısırması, örümcek sokması gibi şeylerden falan korunmak amacıyla giyiyorlardı. Vietnamların öyle bir derdi yoktu diyor. Bu çok daha rahattı diyor. Ve bunun da ters istikamette giden şeyini yapmışlar. E, ayakkabıyı ters yönde yapmışlar. Sanki hani e, yürüdüğü halde geri geri gidiyormuş izlenimi veriyormuş.
They open for tourists go down until eight, forty, forty, sixty.
Tünellerden birisi e, işte bunun içine girip şimdi alttan şöyle yirmi otuz metre kadar ileriden bir yerden çıkılıyor.
You just down here. You say, hey, twenty meters right here.
Bu turistler için yapılmış. Bu kadar aslında geniş ve şey yüksek değil diyor. Ve bunun yüksekliği de bir kırk bu arada. Ee, şey yani normalde daha da düşükmüş. Düşün yani bir yirmi falan herhalde. Resmen sürüne sürüne adamlar yani aşağıda yer değiştirmişler. Görüldüğü gibi çok alçak, bir kırk ve çok dar. Üstelik turistler için bu. <laughs> Ve giren birçok kişi geri dönüyor. Ben de geri dönüyorum. Ee, ya şimdi bende aslında şey yok. Öyle kapalı alan fobisiydi, panik ataktı falan da. Ha, sınırları çok da zorlamayalım yani. Yani tutar şimdi tetikler falan. yirmi metre gerçi ama dar, bası, karanlık falan. Çok sınırları zorlamaya gerek yok. Oradan girenler yirmi metre ileride buradan çıkıyor. Bunun e, kilometrelerce olduğunu düşünün. Yıllarca bu aşağıda yaşıyorsun. Hello. Hello. <laughs> Congratulations. <laughs> Böyle kilometrelerce her taraf, bütün orman, yıllarca altta yaşıyorsun. Ya çıkıyorsun yukarı, savaşıyorsun ya da işte çeşitli malzemeleri topluyorsun yemek için, silah için filan. Yine aşağıdasın. İnanılır gibi değil ya.
In Saigon River, just for wash the.
Burası mutfakmış. İşte şu delikler diğer bölümlere bağlanıyor. Hepsi birbirine bağlı.
Uh, please come and uh, try this one.
Şu anda da bu ateş yanıyor burada.
Tapioca. Uh,
Ee, bu yine sanırım turistler için yapılan bir bölüm herhalde.
Night time they came there, they get they eat like this, like.
En çok yedikleri şey buymuş burada yetişen. Böyle bir kök gibi bir şey.
But nowadays we steam the tapioca with the coconut milk and coconut powder.
Patates gibi bir şey. Ee, kök ya.
More tasty, and we export a lot of tapioca.
Fena değil ama. Buraya gelip bu direnişi görünce Vietnam halkına duyduğun saygı şöyle biraz daha da bir katlanıyor tabii. Böyle işte imkansızlıklar içerisinde imkanlar yaratıp ağaç kabukları, dallar, yapraklar yiyip buldukları her şeyden silah yapıp inanılmaz dahi yani savunma yöntemleri geliştirip vatanlarını savunmuş bir toplum.
Very difficult to dig in tunnels,
Bu bir refleks aslında. Bütün toplumlarda olan bir refleks. Yani vatan işgal altındaysa böyle işte imkansızlıklardan imkan yaratıyorsun.
but uh, very luckily because the land here too hard, so mostly no.
Destan yazıyorsun resmen.